Merhabalar. dokuz Haziran Çarşamba sabahından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugünkü eril ve dişil açılımımıza hoş geldiniz. Erillerimizde durumlar oldukça karışık. Dişillerimiz tam gaz yola devam. Erillerimizin açılımıyla başlamak isterim. İlk kartımız erillerimizde kılıç üçlüsü. Hava elementiyle ilgilidir. Kalp acısıyla bilinçaltındaki kişiye fiziksel alemde acı ve zarar vermiştir. Hayal kırıklıkları yaşamakta olan eril, hayatının merkezinde gerçekleşen, iç benliğinde kurtulamadığı olayları da göstermekte. Gözyaşları, mantık, zihin, bedende yaşanılan durum ve olayları erillerimizin fiziksel alemde zarar vermektedirler. Aşk acısı, gözü yaşlı, problemlerle boğuşan, depresyon, aşk üçgeni arasında gidip gelen duygusal hayatındaki sorunları temsil etmektedir. Erillerimizin ikinci kartı, Tılsım Üçlüsü kartı, erillerimizin yapmış olduğu son durum ve kararları iki kişi tarafından izlemeye alındığını görmekteyiz. Bir süredir hazırlanan proje topluma sunulmuştur artık. İşinin ehli üç kişinin ortak bir amaç için çalıştığını görmekteyiz. Erili takip eden iki kişi övgü ya da eleştirilerle erilin hayatını yönlendirmekteler. Üçüncü kartımız kupa altılısı kartımız, hayal kırıklığı, kabul edilmek istenilmeyen durumlar erillerimizde pişmanlık duygularını oluşturmuş. İçine kapanma, geçmişteki kayıpları hala kabullenememiş erillerle baş başayız. Eriller geçmiş hatalarına bakmak istememekteler. Telafisi olmayan kayıpları da gösteren bu kart, aynı zamanda duygusal, melankolik, üzüntülü bir ruh durumunu göstermekte. Bu kartın durumu için bir yıl ile on sekiz ay zaman dilimi arasında içinde bulundukları durumun cevaplarını alacaklarını göstermekte. Erillerimizin bu konudaki zorluklarının kolaylıkla atlatmalarını diliyorum. Dişillerimize geldiğimizde ilk kartımız Kılıç Şövalyesi kartı, parasal ve maddi durumlarda mesaj içerici bir karttır. Finansal haberlerle ilgili bir haberi getiren arkadaşı, para konularında umulmayan gelişim ve değişimleri simgeler. Verilen kararlar zihin olarak hızlı, bedensel olarak oldukça yavaştır. Şövalyenin hayatta acelesi yoktur. Yapılan plan ve uygulamaların kartıdır bu kart.
Kupa yedilisi kartımız su elementini temsil etmekte. Fiziksel alemden uzaklaşıp duygu ve hayal aleminde kaybolmayı simgeler. Kişi bulutlardaki kupalarda duygusal yönsüzlük içerisindedir. Bir konuya yoğunlaşamamış, gerçekçi hedef, hedeflerin belirlenemediğini görmekteyiz. Korkularla yüzleşme zamanı. Kupa ası kartımız aynı şekilde su elementini temsil eder. Kaderde şanslı bir dönemin kapıya yanaştığını, büyük değişim ve yeni oluşumların haberlerinin yolda olduğunu görmekteyiz. Yüksek rütbeli birisinden bir haber, güzel bir iş teklifi. Duygusal başlangıçları da gösteren bu kartımız aynı zamanda dişillerimizin keyfinin artık yoluna girdiğini görüyoruz. Ortak kartımız Tılsım Kralı, kendisini sürekli geliştiren, işleri sonuna kadar götüren eril ve dişillerimizi göstermekte. İstikrarlı, güvenli, sadık ve cömert, başarı odaklılar. Tılsım Kralı eşine oldukça önem vermekte. Bazen duyguları ifade ederken zorlanabilir. Bekar olanlar için ciddi bir ilişkinin yolda olduğunu görmekteyiz. Para ve kariyerde kesin başarıyı gösteren bir karttır. Sağlık konusunda oluşan durumlar ciddi konular olmayacaktır. Fiziksel güç ve refahı gösteren bir karttır bu aynı zamanda. Rumi kartlarımızda erillerimizde İmparatoriçe kartı. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Dişillerimizde dinarların dokuzlusunu görmekteyiz. Seni arayan alıcını ara. Günün kartlarında erillerimiz tutku durumlarıyla baş başalar. İçinde bulundukları, hafızalarından silip atamadıkları, hala vazgeçemedikleri duygu durumları var. Dişillerimize geldiğimizde kuvvet kartıyla dişillerimiz artık yapmak istediklerinin farkındalar. Kendi kuvvetlerini, kendi hayatlarında oluşturmaya çalıştıkları durumları her şekilde karşısındaki insanlara kuvvetli olduklarını gösterecekler. Aşk tarotunda melekler seninle, saflık ve sevgi. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjilerini kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgiyle donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak. Sevgiyle kal. Bugünlük açılımımız bu kadar. Herkesin kafasındaki soru işaretlerine küçük de olsa cevaplar bulabilmesi dileğiyle. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.